Sevgili öğrenciler, Şehit Ertuğrul İlkokulu olarak okuldan uzak kaldığımız bu sürede beşinci dersimizle ondalık sayıların iki ondalık gösterimi karşılaştırma konusuyla buluşmuş bulunuyoruz. Umarım Ertuğrul sitesinden derslerimizi takip edip ödevlerimizi yapıyor, cevaplarımızı kontrol ediyoruz. İki ondalık gösterimi karşılaştırma. sıfır tam yüzde yirmi sekiz sayısıyla sıfır tam onda dört sayısını karşılaştıracağız. Burada ilk yapmamız gereken şey noktadan sonraki basamak sayılarına bakmak. Onda birler, yüzde birler diye ayrılmış. Burada onda birler var, yüzde birler yok. Kesirsel kısımlarda basamakları eşitlemezsek biraz zorlanırız sayıları karşılaştırmakta. İkisinin de tam kısmı eşit olduğu için noktadan sonraki basamak sayısı yüzde birlere kadar uzandığına göre burada da noktadan sonra ikinci basamağı yüzde birler basamağını sayının sağına sıfır koyarak eşitleyeceğim. sıfır tam yüzde yirmi sekiz, sıfır tam yüzde kırk. kırkın yüzde yirmi sekizden büyük olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Eğer basamak eşitleme yapmazsam ikinci örneğimde noktadan sonraki ilk sayıya bakmam lazım. Onda birler kısmına bakmam lazım. Eğer bunlar eşitse yüzde birlere bakarım. Ancak buna hiç gerek yok. Noktadan sonra üç basamak var. Noktadan sonra yedinin sağına sıfırlar koyarak yedi yüz yapıp iki tam binde yedi yüz yapıp üç basamak oluşturuyorum. Noktadan sonra üç basamak var. Noktadan sonra üç basamak var. iki tam binde altı yüz on beş, iki tam binde yedi yüz. yedi yüz daha büyük. Demek ki iki tam onda yedi, iki tam binde altı yüz on beşten büyükmüş. Burada tam kısımları eşit olmadığı için noktadan sonraki kısımlara hiç bakmadan elli büyüktür, beş daha küçüktür, yüzde beştir, hiç bunlara gerek yok. dört tam üç tamdan büyükse demek ki dört tam yüzde beşte üç tam yüzde elliden büyüktür. Burada da aynı şey. elli dört tam yanında nokta yok. Demek ki bu sadece elli dört tamdır. Bu kırk yedi tam.
Kesirsel kısmı kırk sekize bile taşımıyor kırk yediyi. elli dört tam var. elli dört tam kırk yedi tam yüzde doksan dokuzdan büyüktür. Bir de burada hatırlatmalıyız ki noktalı sayılardan noktadan sonraki kısmın kesirsel kısmın sağına koyduğumuz sıfırların bir değeri yoktur. Sayının değerini değiştirmez. Önüne gelirse noktadan sonraki kesirler kesirsel kısmın soluna gelirse buradaki gibi sayının değeri değişir. Ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma. Ondalık gösterimlerde toplama veya çıkarma yaparken önemseyeceğim şey noktaların alt alta gelmesi, noktanın solunda kalan tam kısımların birler basamağının birler basamağının altına gelmesi, onlar basamağının onlar basamağının altına gelmesi, noktadan sonraki kısımların kesirsel taraflarında sağ tarafta onda birler onda birlerin altına, yüzde birler yüzde birlerin altına. Dediğim gibi burada kesirsel kısımlarda beşin yan tarafında bir sayı yok. Demek ki buraya ben sıfır koyabilirim. Bu sayının değerini değiştirmez. Sağdaki sıfırların kesirsel kısımda bir değeri yok. Tam sayılı kısımlara baktığımda da soldakilerin değeri yoktur. Topluyorum. sıfır, sekiz daha, sekiz, beş, altı daha, on bir, elde var bir, bir, dört daha, beş, sekiz daha, on üç. üçü yazdım. Elde var bir. Bir şey var eksik. Noktayı aynen aynı şekilde aşağı yerine koymam gerekirdi ki cevabım hatasız çıksın. bir, üç daha, dört. kırk üç tam yüzde on sekiz. Bir de aynı şeyin çıkarmasına bakalım. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. Bunu alt alta yazarsam elli altı tam onda sekizden kırk beş tam yüzde sekizi çıkartıyorum. sekizin sağına bir sıfır koyarak değerini değiştirmeden kesirsel kısımlardaki basamak sayısını eşitledim.
seksenden sekizi çıkartacağım. sıfırdan sekizi çıkartıyorum. Komşudan bir onluk aldım. Komşum yedi kaldı. Ben on oldum. ondan sekiz çıksın iki. yediden sıfır, yedi. Noktayı aynen aynı yere taşıdım. altıdan beş çıksın bir. beşten dört çıksın bir. on bir tam yüzde yetmiş iki. Çıkarması da bu şekilde. Örnek sorulara bakalım. dört, sekiz, yedi rakamlarının her birini sadece bir kez ve bir de nokta kullanarak oluşturulabilecek en büyük ondalık gösterimi yazınız. En büyük ondalık gösterim nokta kullanacağıma göre noktadan sonraki kesirsel kısma bir tane sayı yazarsam, bir rakam yazarsam sol tarafa iki rakam kalacak. O zaman kesirsel kısma bu rakamların en küçüğü olan dördü yazmayı tercih ederim. Geri kalan sekiz ve yediden oluşturabileceğim en büyük iki basamaklı sayı da onlar basamağına sekiz, birler basamağına yedi yazıp oluşturulabilecek en büyük ondalık gösterimli sayı seksen yedi tam onda dört. dördü bu tarafa alırsam seksen yedinin ya seksen dörde ya kırklara düşmesi gerekiyor. Demek ki kesirsel kısım küçük kısım olduğuna göre en küçük rakamı noktanın sağ tarafına, kesirsel kısma, diğerlerini de sola bildiğimiz sayıların büyüklük sırasına göre yerleştirmeliyim. Bir de başka soruya bakalım. En büyük birim kesrin ondalık gösterimini yazınız. Birim kesir. Yani paydası bir olacak. En büyük dokuz mu? Böyle olursa tam tersine küçük olur. Çünkü bir bölü iki bir bölü dokuzdan daha büyüktür. bir bölü bir de yazarsam bütüne eş kesir olur. O zaman birim kesir olmaz. Mutlaka paydası daha büyük olması lazım payından ve üstünün de bir olması lazım. Yazabileceğim en büyük, gözünüze küçük gelse de bu bir yarımdır. Bu dokuz eş parçaya bölünmüş küçücük parçacıklar. Bu küçük bir sayı. Bu yarım. En büyük birim kesir zaten bu. En büyük birim kesirin ondalık gösterimini yazınız. Ondalık gösterim için paydayı ona eşitlemem lazım. Eğer beş ile genişletirsem beş bölü on. onda beş. Önünde tam yok. sıfır tam onda beş. sıfır tam onda beş. onun bir sıfırı var. Noktadan sonra bir rakam. sıfır tam onda beş. Problem durumu. Çıkanı bulma modeli. Ayşe otuz dört tam onda üç metrelik ipten biraz kesti. Geriye on altı nokta doksan iki metre kaldı. Kaç metre kesmiştir? İpimiz otuz dört nokta üç metre. Biraz kesti. Ne kadar kestiğini bilmiyorum. Kalanı biliyorum. on altı tam yüzde doksan iki metre. Ben çıkanı bulurken farkı çıkanla yer değiştirebilirim. Eğer işlemimiz çıkartmaysa bu değişikliği yapıp otuz dört tam onda üçten rahatlıkla işlemi değiştirmeden on altı tam yüzde doksan iki metreyi çıkartarak ne kadar kestiğini bulabilirim. üçün yanındaki boşluğu bir sıfırla tamamlayarak basamak sayılarını eşitliyorum. sıfırdan iki çıkmaz. Komşudan aldım bir onluk. ondan iki, sekiz, ikiden dokuz çıkmaz. Aynen kesirsel kısımda olduğu gibi bir onluk aldım. iki, on daha aldım. Oldu on iki. on ikiden dokuz çıksın. üç. üçten altı çıkmaz. Yine komşuya gittim. Komşum iki kaldı. Ben on üç oldum. on üçten altı, yedi. Noktayı aynen yerine koyuyorum. ikiden bir çıksın. bir. on yedi tam yüzde otuz sekiz metre kesmiş ve geriye on altı tam yüzde doksan iki metre kalmıştır. on yedi tam yüzde otuz sekiz ile on altı tam yüzde doksan ikiyi toplayarak da sağlamasını yapıp otuz dört tam onda üç metreyi bulabiliriz. Çıkanı bulma modelini geçtik. Ekseni bulma modelini gösteriyoruz. Burak markete gitmek için yüz kırk beş tam yüzde sekiz metre yürüdü. Geriye yürümesi gereken altmış yedi tam onda yedi metre yol kaldı. Yolun tamamı ne kadardır? Yolun tamamını bilmiyorum. yüz kırk beş tam yüzde sekiz metre yürümüş.
Ve yürümesi gereken altmış yedi nokta yedi metre kalmış. Bunu şekilsel olarak ifade edersem Burak'ın evi, market, Burak yüz kırk beş nokta yüzde sekiz, yüz kırk beş tam yüzde sekiz metre yürümüş. Geriye de altmış yedi tam onda yedi metre kalmıştır. Demek ki Burak bu kadar yürümüş, bu kadar daha yürüyecek ki markete varsın. Demek ki bununla bunu birleştireceğim. Yani gözüm işlemde çıkartma görse bile görsel algım çıkartma yüz kırk beş tam yüzde sekiz, altmış yedi tam onda yedi sayılarını görse bile burada benim çıkartma işlemi yapmamam lazım. Yapmam gereken yolun bu kadarıyla bu kadarını birleştirmek. Yani bu bir toplama işlemidir. Çünkü ben eksileni arıyorum. Eksileni ararken ikisini toplarım. Toplayarak da burada sonucu bulabiliriz. yedi sayısının hemen yanına sıfırımı koyup basamakları kesirsel kısımda eşitledim. sekiz sıfır daha sekiz, sıfır yedi daha yedi, noktamı aynı yere yerleştirdim. beş yedi daha on iki, elde var bir, dört daha beş, altı daha on bir, elde var bir. iki yüz on iki tam yüzde yetmiş sekiz metreymiş evden markete. Demek ki ekseni bulurken eksi işaretine bakmayıp ikisini birleştireceğimi aşağıda gösterdiğim modelden de çıkarabiliriz. Son olarak da toplananı bulma modelini verelim. Salih altmış üç tam yüzde üç metre yürümüş. Sonra durmuş, mola vermiş, dinlenmiş. Sonra biraz daha yürümüş ve toplam doksan sekiz metre yürümüş. altmış üç metre yürüdü, durdu. Biraz daha yürüdü. Ne kadar yürüdüğünü bilmiyoruz. Ama toplamda doksan sekiz buçuk metre yürümüş. doksan sekiz tam onda beş metre yürümüş. Dinlendikten sonra ne kadar yürüdüğünü soruyor. Yani ilk yürüdüğü, dinlendiği boş kutu. Burada ne kadar yürümüşle toplamı doksan sekiz nokta doksan sekiz tam onda beş metre olmuş. Demek ki ne yapıyorum?
Buradaki toplam metreden ilk yürüdüğünü çıkartırsam o zaman bana çıkanı verecektir. doksan sekiz tam onda beş metrenin yanına sıfırımı koyup kesirsel kısımda basamakları eşitledim. Normal bir çıkartma işlemi, sıfırdan üç çıkmaz. Bir onluk aldım, dört kaldı. ondan üç çıksın yedi. dörtten sıfır çıksın dört, noktamı koydum. sekizden üç beş, dokuzdan altı üç. otuz beş metre kırk yedi santim. otuz beş tam yüzde kırk yedi metre yürümüş burada. Ve bu altmış üç tam yüzde üç ile otuz beş tam yüzde kırk yedi birleştiği zaman doksan sekiz tam onda beş metreye ulaşmış. Burada sayfa yetmiş dörde kadar anlatacağımız başka bir konu olmadığı için sayfa yetmiş dörde kadar kitapta gördüğünüz her şeyi yapabilirsiniz. yetmiş dörtten sonra da bir testimiz var. Onu daha sonra vereceğim. Önümüzdeki günlerde sayfa yetmiş dörde kadar olan alıştırmaların ve testin cevaplarını yavaş yavaş siteye yükleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz birkaç gün içinde. Bunları erken yaparsanız, bazı arkadaşlarımız tam takip etmiyor, geriden geliyorlar. Onlar da biraz hızlanırsa, bizimle aynı yeri yakalarlarsa çok güzel olur. Evde kalın, güvende kalın, hoşça kalın diyorum.